Bir adaya düşecek olsanız yanınıza alacağınız üç ilaç ne olur Besteciğim?
E, vallahi ben tiroid hastasıyım hocam. O yüzden tiroid ilacımı almak zorundayım. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi parasetamol alırım. Çünkü yani ateşiniz çıksa, başınız ağrısa parasetamol iyidir. E, bir de herhalde probiyotik alırım.
Oh.
E, son üç yıldır probiyotik kullanıyorum düzenli. E, vallahi gastroenterologlar, dahiliye hekimleri bilmiyorum ne düşünüyor ama ben çok faydasını gördüm. O yüzden probiyotik, pro, probiyotiğim olmadan asla diyebilirim.
<laughs> Çok güzel. Ya bunu herkese sormayı düşünüyorum. Çünkü hakikaten biz eczacılar daha dakika birde ilacın zehir olduğunu öğrendiğimizden beri aslında ilaçtan kaçarız.
Hı hı.
Çoğumuz ilaç sevmeyiz.
Doğru.
Hep doğru doz, doğru zaman falan hep böyle şeyler, akılcı ilaç kullanmaktan bahsederiz ama yine de e, yaşlar geçtikçe, e, yani vücut yaşından bahsediyorum.
Hı hı.
E, vücudumuza daha ilgi göstermemiz gerektikçe ilaca olan e, saygımız diyeyim e, artıyor.
Hı hı. Tabii.
Hakikaten herkesin hayatında bir ilk üç ilaç vardır diye düşünüyorum. Birazcık da onu merak ettiğim için çok hızlı, çok güzel cevap verdiniz.
Hı hı. <laughs>
Teşekkür ederim. Düşüneceğim bu probiyotik işini. <laughs> Bir adaya düşseniz yanınıza alacağınız üç ilaç ne olur? Etken madde olabilir.
Aa, korona var mı adada? Adada korona var mı hocam? Onu söyleyeyim bana.
<laughs> Yok, hiçbir şey yok adada. Hani
Tamam, hiçbir şey yok. Ee, bir tane şey alırdım ya hocam. Böyle bir bağışıklık güçlendirici bir şey alırdım. Çünkü şimdi orada hiç bilmediğimiz mikroplar falan vardır diye düşünüyorum.
<laughs> Peki.
Dolayısıyla, <laughs> dolayısıyla e, onlara karşı bir öyle bir şey alırdım. Vallahi hiç düşünüyorum. Ne kadar değişik bir soru ya. Hiç düşünmemişim mesela. Deseniz ki eve hangi üçünü alırsınız? Çat çat sayarım da adaya gidiyorken hangi üçünü alırsınız? Ee, şey bir soru. Ee, düşünelim. Ne alırdım? Ne alırdım? Aa, kolonya alırdım ya. Vallahi bu dönem böyle bir güzel koku, böyle güzel kokan.
Wow. Eczaneden alıyorum kafasıyla söylüyorsunuz. Ben aslında üç ilaç, yani hani biz ilaç uzmanıyız diye düşünerek ama kolonya da okey.
Hı.
Tamam, kenarda dursun.
Ko- O zaman bir tane şey alırdım herhalde diye düşünüyorum. Nane yağı. Böyle baş ağrısı falan olursa hani o baş ağrımı kessin anlamında bir...
Wow.
Çünkü ağrı kesici olsun yani her türlü yanımızda.
Süper.
Ee, bunlar olurdu ya herhalde.
Süper. Süper. Yani tam bir fitoterapi uzmanı olduğunu gösterdi. Nane yağı.
Şahane. <laughs> Şahane.
<laughs> Kolonya. <laughs> Çok güzel ya. Şimdi çok absürt bir sorum var. Bunu bütün konuklarıma soruyorum. E, tabii işimiz ilaç olduğu için her ne kadar bize ilk öğretilen işte ilaç dozu çok önemlidir. Çok hasta olmadıkça ilaç kullanmamak lazım, işte zehir meselesi hikayesi olsa da ilaç kullanmak zorunda kalabiliyoruz. Herhangi bir Akdeniz'de, herhangi bir adaya düşseniz yanınıza üç tane ilaç ne alırsın İlke? <laughs>
Aa, hiç bu konuda hiç, hiç düşünmemiştim. E şimdi Parasetamol ve ibuprofenin yanınıza alınması lazım.
Bunlar
Yani parasetamol ve ibuprofensiz hayat geçmez. Onu söyleyeyim.
İkisini bir mi yapıyorsunuz?
Um, <laughs>
Çünkü bazı karışık preparatlar var. Yoksa ayrı ayrı iki ilaç mı?
yani ben iki ayrı ayrı, ben genelde aldığımda ayrı ayrı alıyorum.
İkisi bitti, okey.
Ee, e ondan sonra bir tane de amoksisilin alalım. Yani şimdi bir başımıza bir şey gelirse adada <laughs> bir, <laughs> bir enfeksiyon olursa geçiririz.
Wow. Güzel.
O yüzden bir de amoksisilin alalım dedim.
Çok doğru.
Yani geniş spektrumlu bir şey olsun diye seçtim. Yani dar spektrumlu e, antibiyotiklerimizi onları almayalım.
Çok
Çünkü nasıl bir e, durum olacağı bilmiyorum.
gideceğiz. Nasıl bir sıkıntı yaşayacağız? Çok çok teşekkür ederiz.
<laughs> Çok güzel, çok güzel bir soru.
Hakikaten
Bugüne kadar hiç hiç gelmemişti bana. Çok ilginç geldi.
zıpır bir sorum var. <laughs> Bunu bütün misafirlerime soruyorum. <laughs> Eğer bir adaya düşecek olsan, yanında üç tane ilaç alman gerekse hangi üç ilacı alırdın Nilüfer?
Yani şimdi ilk olarak parasetamol demem lazım. <laughs> Vazgeçemediğim ağrı kesici. Güvende hissettiriyor. <laughs> Ağrı kesiyor. Kesin. Parasetamol bir. E, Dexpantenol krem.
Güzel.
Merhem.
<laughs>
Süper. Yani onun da mucize olduğunu düşünürüm e, çoğu zaman. E, bir üçüncüsü ne olabilir acaba? E, şey yapamadım. Yani Allah tabii antibiyotik kullandırtmasın. <laughs> Aslında yani bu ikisi aklıma geldi.
Bir antibiyotik. Tamam, okey.
Hmm.
Yani ama o üçüncüsü soru işareti ünlem antibiyotik dedin, duydum. Kayıtlara geçti.
<laughs> Tamam.
Tamam. <laughs> Şimdi sana zıpır bir sorum var <laughs> arada. Bir adaya düşsen yanına üç ilaç ne alırsın? Etken madde olarak rica edeceğim. Hani marka adı değil.
Parasetamol kesin alırım. Biraz daha mental denge <laughs> mental dengemi sağlay- sağlayabilecek bir yatıştırıcı alırım. İleriki zamanlar için eğer kurtarıcı erken gelmezse.
<laughs> Kurtarıcı gelecek kesin.
<laughs> Burada, öyle, öyle umuyorum hocam. İlacın da sonunda bir şeyi var yani nihayeti var.
<laughs>
Belki bir de e, alerji durumlarına karşı bir antihistaminik e, ilaç alırım.
Alerjik bir durumunuz var mı Özgeciğim?
Alerjik bir durumum yok ama adada başıma ne geleceği belli olmaz hocam.
Çok güzel. Bence esas olan bu. Alerjik durumunuz olduğu için değil, bunu bir öncelik olarak gördüğünüz için.
Evet.
Çok güzel. Harikulade. Sevgili Özgeciğim, ıssız bir adaya düşsen, düşmek durumunda kalacağını bilsen yanına üç ilaç ne alırdın? Etken madde olabilir.
Tek başıma düşmüyorum diye düşünüyorum. Yanımda mutlaka.
<laughs> Çok güzel. Adaya düşeceksen bile bir anne olarak, ebeveyn olarak. <laughs>
Adaya bile düşüyorsam yanında oğlumu alırım. İlaç olarak da ona iyi gelecek bir ibuprofen tercih ederim. Probiyotik tercih ederim. Ee, bağırsak sağlığı çok önemli. Son zamanlarda da bu konuda bayağı ciddi yayınlar var. Serotoninin ne kadar e, bağırsak sağlığıyla ilgili olduğu, diyabetin bağırsak sağlığıyla ne kadar ilgili olduğuyla alakalı. Probiyotik gerçekten kritik. Üçüncü olarak da D vitamini alırım.
Hmm.
D vitamini eksikliği hem bende var hem de çocuklarda çok eksikliğini görüyoruz. Ee, olmazsa olmazım bu üçü.
Çok güzel tercihler. Adnancığım, zıpır sorularımdan bir tane geliyor. Bir adaya düşsen yanına alacağın üç ilaç nedir?
Yani iki, iki tanesini tamam dedim. E, birisi dedim e, multivitamin götürürüm. Neden? E, beslenme önemli. Takviye gerekli. Çünkü hasta değilsin, demek ki hastalık öncesi mutlaka destekleyici gıda takviyesi alman lazım. İkincisi dedim probiyotik önemli. Evet. Üçüncüsünü düşünüyorum, düşünüyorum. Yani ne götüreyim? Yani parasetamol mu götüreyim? Antibiyotik mi götüreyim? Yani ne olacağını bilmiyorsun ki. O yüzden ben karar, insan götürsem olur mu?
<laughs> İlaç, üzgünüm.
Olmaz. İlaç götüreyim.
<laughs>
İlaç. İlaç, e, e, o zaman herhalde aspirin götürürdüm. Çünkü yani e, ilaçlar geliştir.
Oo, güzel. Parasetamol, antibiyotik derken aspirin.
E, hayır.
Aspirin de yerini alsın.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Üç tercihin için.
Rica ederim.
Adnan. Halecim, zıpır bir sorum var. Bütün misafirlerime sorduğum. Hazır mısın zıpır soruma? Bir adaya düşüyorsun.
Hazırım.
Yanına üç tane ilaç alabilirsin. Biliyorum, biz ilaç etken madde olarak.
İlaç.
Yani ne, hangi üç, en önemli üç ilacın bun, bunları alırım dediğin hangileri?
Oh, <laughs> bu çok zor bir soru. Sanırım ilk alacağım ilaç kortizon olur.
Kortizon.
<laughs> Evet. İkincisi antibiyotik olur. Sefalosporin diyebilirim.
Sefalosporin grubundan, tamam.
Üçüncü alacağım şey de herhalde parasetamol olurdu.
Bu kortizon beni çok, ay, harikulade bir fikir. Çok güzel. İşte bakın, farklı farklı meslek gruplarından farklı bakış açılarının en önemli hayati bulduğu ilaç. Hem de adaya gidiyoruz. Lazım, onsuz olmaz. Diyorum. Klasik sorumuz Meryem. Bir adaya düşecek olsan yanına alacağın üç ilaç, üç etken madde ne olurdu?
Biliyorum hocam, bu soruya çalıştım. <laughs> İzledim tüm videolarınızı.
<laughs> Hay Allah.
İbuprofen alırım hocam. İbuprofen seviyorum. Kızımla düşersem ona da şurup formu iyi olur. <laughs> Ee, ve antihistaminik alırım hocam. Böyle alerji durumlarından biraz ilaç alerjileri de çok gördüğüm için çekiniyorum ama onun yan etkisi uykuyla biraz daha adaya alışabilirim. <laughs> Daha kolay belki uyurum hocam.
Güzel.
Onu da düşündüm.
Yan etkisinden bile faydalanmayı düşündünüz. Tebrik ederim.
Evet hocam.
<chuckles>
<laughs> Zaten bana genelde ilaçtan, ilacın kendi etkisinden önce yan etkisi de aklıma geliyor ne yazık ki hocam. Mesleki <laughs> oldu artık bu.
Mesleki, evet, aynen, aynen.
Gıda takviyelerini ben son dönemde çok beğeniyorum. Ee, çok iyi gıda takviyeleri var. Çok çeşit var ama doğrusu olan, iyisi olanlar da var. Probiyotik olabilir. Vitamin D çok önemli. Vitamin e, veya kombine bir vitamin olabilir. Öyle bir şey alabilirim.
Bir tane zıpır bir sorun var. Herkese soruyorum. Bir adaya düşecek olsan yanına alman gereken üç ilaç ne olur?
Üç ilaç.
Etken madde.
Ha. Etken madde mi söyleyeceğiz?
Evet. Yani marka ismi değil. Etken madde.
Ha, etken Ay içindekini ama birkaç şey var içinde. Ee, şöyle alerji kremi olan, e, içinde lidokain de olan alerji kremlerinden yanıma alırım.
Peki. Söyle.
Bir. Alerji hap almam. Yok, lokal daha çok tercih ederim. Kesinlikle, e, naproxen alırım bir tane.
Tamam. <chuckles>
Ay bir tane de probiyotik mi alsam bilmiyorum ama sonsuz olsun.
Bu sorulardan hiç beklemediğim cevaplar geliyor. Çok teşekkür ederim Gülbin'im.
Rica ederim.
Ebru'cum, zıppır bir soruya hazır mısın?
Hazırım.
Issız bir adaya düşsen yanına alacağın üç ilaç, etken madde. Bakalım hastane eczacıları yanlarına ne alıyor? Fark ediyor mu göreceğiz.
Sanıyorum bir e, serum alırım. Akrep yılan serumu falan. O da bulunmuyor ama.
Wow.
Ya tabii ki ıssız ada diyorsun yani mutlaka birisi sokacaktır, bir şey olacaktır.
Hmm. <chuckles> Bir şey sokacaktır.
Hastane eczacılığı dedin. Ben bunu yaşamış bir insanım çünkü yani kendim değil ama görüp yaşadığım bir şey.
<laughs>
Mutlaka bir ağrı kesici ve bir antibiyotik alırım. Bir yaralanmada da, bir üşütmede de her türlü şeyde antibiyotik şarttır, şarttır.
Antibiyotik şart.
Aynen.
Şensucuğum, şimdi zıppır bir sorum var. Tüm meslektaşlarıma soruyorum. Bir adaya düşecek olsan yanına alacağın üç etken madde nedir acaba?
Ben her ne kadar kabul etmesem de bunu bir yaşlılık belirtisi olarak görsem de e, tansiyon hastasıyım. Onun için tansiyon ilacımı alırım. Her ihtimale karşı parasetamol alırım. Bir de e, strat tablete çok güveniyorum.
Çok güzel.
İsim vermekten de çekinmiyorum. Bağışıklık desteği ama çok hızlı etkileyen ve benim çok güvendiğim bir preparat. E, uzun seyahatlerde çok kullanıyoruz ve çok hızlı cevap alıyoruz. Bunun için bir de onu alırım diye düşünüyorum.
Çok ilginç. Ha, çok ilginç.
<laughs>
Çok teşekkürler. Ama üzüldüm tansiyon hastası olduğuna. Her şeyin yani kilon, sağlığın demek ki oluyor.
Birazcık genetik herhalde.
Genetik, evet.
Babamdan dolayı evet, birazcık genetik.
Evet. Dikkat ettiğine eminim ama <chuckles> onun için sağlıklar diliyorum.
Evet, elimden geleni yapıyorum.
Şimdi her zamanki zıpır sorum var. Bir adaya düşseniz yanınıza alacağınız üç etken madde ne olur?
Bir adaya düşeceksem eğer mutlaka yanıma farmakognozi kitabımı alırım. Çünkü o adada, adada mutlaka bitkilerden ilaç yapabileceğim bir şeyi mutlaka bulurum.
<laughs>
<laughs>
Bu cevabınızı kabul ediyorum. Hiç düşünülmemiş bir şey ama dersinize iyi çalışmışsınız.
Yani o yüzden hani ben çok e, ilaç telaffuz etmeyeyim.
<chuckles>
E, ben farmakognozi kitabımı alırım.
Tamam.
Kafamdaki bilgilerle e, oradan belli ilaçları bitkilerden e, elde ederek veya başka canlılardan da elde, yani balıktan vesaireden de elde edilebilir. E, farmakognozi kitabımı alırım diyebilirim yani. Üçünün yerine geçer bence.
Tamam. Zıpır bir sorum var. Bütün meslektaşlarıma soruyorum. Birazcık bizim ilaçla olan ilişkimizi anlatıyor gibi geliyor bana. Bir adaya düşseniz yanınıza alacağınız üç ilaç ne olur Neylan Hanım? Marka adı değil ama neler olduğu içerikleriyle olabilir.
Vitamin alırım tabii ki. Ağrı kesici alırım.
İki oldu.
Ben hiç ilaç kullanmayı da sevmem. <laughs> İki oldu.
Tam bir eczacı.
Vitamin, ağrı kesici.
Aynen. <chuckles>
Evet. <laughs> Vitamin, sadece vitamin esasında. Belki vitaminlerin çeşitlerini alırım, ağrı kesici alırım. Bir de belki pomat alırım. Ağrı kesici pomat yine.
Evet.
O kadar.
Çok teşekkürler.
Hı hı.
Böylelikle mesajımızı da veriyoruz. Biz aslında hani çok ilaçtan yana değiliz ama aynen yaşamımızı kaliteli arttıracak.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet. Gerçekten ilaç tavsiye etmeyi de çok sevmem esasında. Mecbur kalmadıkça ilaç da kullanmam. Dolayısıyla hani bir adaya gidecek olsam da bilmiyorum, hiç ilaç almayı da düşünmezdim herhalde hocam.
<chuckles> Ne güzel cevap. En güzel cevaplardan biri bence. Evet. Mümkünse almasam olmaz mı?
<laughs> Aynen.
<chuckles> Sevgili Ayşe Hanım, sizinle sohbete doyamıyorum. Umuyorum bunu devamını getiririz. Fakat son olarak bir tane zıppır sorum var. Bir de son mesajları alacağım. Bir adaya düşseniz yanınıza alacağınız üç ilaç ne olur Ayşe Hanım?
Ya ben mutlaka yan ceplerime falan iki üçer tane daha sıkıştırırdım kaçak olarak.
<chuckles> Tamam, neler koyardınız eczane?
Çünkü aşırı tedbirli bir, yani ben, e, biraz fazla hani çalışkan mıydınız dediniz ya, o işte hayatın her tarafına yansıyor.
<chuckles>
Böyle, e, ne bileyim ben fazla tedbirli olmayı da herhalde getiren bir şey.
<chuckles>
E, a-, ama üç tane dediğiniz için ben mutlaka bir antibiyotik alırdım.
Antibiyotik.
E, yani olmazsa olmaz sefuroksim grubundan bir şey alırım diye düşünüyorum. Ve mutlaka bir antienflamatuar. E, çünkü başıma gelecekleri düşünüyorum, düşünüyorum şu anda. Beni bir şey ısırırsa, işte elimi kesersem, düşersem, ayağım yarılırsa, bir, e, enfeksiyon olursa. Bir de, e, böcek sokması olabilir, bir şey <laughs> ısırabilir.
Eee, ya bir antihistaminik ya kortizon alırdım. Yani bilmiyorum şimdi ama, eee, pimpirikli eczacı listesi oldu bu.
Müthiş. Hiç de değil.
<chuckles>
Hiç de değil. Bu hakikaten çok böyle sıradan bir soru gibi ama hani öncelik belirlemede tabii ki hani ilk üç diye bir şey yok ama bizim kafamızdaki sağlıkla ilgili çok şey söylüyor diye düşünüyorum. Çok teşekkürler bu listeyi verdiğiniz için.